Ne yapıyor kızım ördeğin?
Yatıyor kucağımda.
Ama çok tatlı değil mi?
Evet anne, ben onun adını ne koysam bilmiyorum. Çok şirin olduğu için.
Hani ponçik koymuştun. Yalnız ben onu bugün şampuanınla yıkadım senin. Çok güzel olmuş değil mi tüyleri?
Bir de ördek kendi mi geldi kucağına?
Kendi geldi kucağına İpeknur'un.
İpeknur kendi mi geldi kucağına?
Evet. Ben de onu derince kucağıma alayım dedim.
Kendisi geldi. Bırak bakalım tekrar gelecek mi kucağına? Yavaşça bırak. Hayır, bir yere yavaşça bırak bakalım.
İn, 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 in,
Hı. Bırak bakalım inecek mi? Dur bakalım. Tekrar bacaklarını sen şey yap, topla.
in,
Bakalım gelecek mi bacağına? Dur bakalım. Normal otur. Az önceki gibi otur bacaklarını. Heh. Hı. Kendisi gelecek mi bakalım. Bırak sen şimdi. Bakalım. <laughs> Bak nasıl çıkıyor ya.
Gerçek.
Bak.
Ay, çok tatlı oldu.
Allah'ım ya. Seni ponçik seni. Bak yatışa bak bir de ya. Aa. O senin şimdi neyin? Evladın mı?
O benim çocuğum oraya.
O senin çocuğun mu oluyor? Çok güzel. Adını ne koydun hadi söyle çabuk. Ponçikti ama değiştirdin mi?
Ponçik.
Hala ponçik mi?
Evet, ponçik.
Çok tatlı değil mi? Ponçik.
Nasıl yattı ben de anlayamadım anne.
Merhaba Ponçik. Hadi Ponçik'i yerine götürelim artık uyusun.
Ne kadarmış bu ponçuk? Bir aylıkmış mı daha?
Şu anda bir aylık, evet. Tam bir aylık. Dördü. Bugün yedisi mi? Kaçı bugün ayın?
7'si.
Bir ay 3 günlük.
Bir ay 3 günlük mü?
3 bile değil, 2 günlük. Bir ay 2 günlük. Tam bir ay 2 günlük falan. Değil mi Ponçik? Bir güzel sustuya baksana. Nereye geçti?
Çok güzel yıkandığı için çok hoşuna gitmiş. Dinlenmiş aslında.
Dinlenmişleri yıkanınca temiz olmuş.
Anne şimdi bu dinlensin kucağımda azıcık.
Dursun mu?
Evet, dinlensin.
Uyuyacak zaten, gözlerini yumuyor şu anda.
Uyuyacak artık, çok uykusu gelmiş.
Evet.
Susarsınız yumacak. Bir gelip derdi benim kucağım.
Yumuyor.
Uyuyor. Yumdu gözünü.
Uyudun mu bebeğim? Sessiz olalım değil mi?